Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Çok değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu hem Ramazan ayımızın hem de Cuma günümüzün güzelliklerini yaşamayı bizlere nasip eylesin. Rabbimiz sizleri, bizleri ve burada bulunup hem beden hem ruhen beraber olduğumuz değerli cemaatimizi her türlü darlıklardan ferahlığa, her türlü karanlıklardan aydınlığa, her türlü hastalıklardan şifaya ve yine Rabbimizden gelebilecek olan her türlü gazaptan da af ve mağfirete, ikrama nail eylesin inşallah. Çünkü Rabbim lütfun sahibidir, lütuf ikram eder. Allah-u Teala'nın ikramları biz bir kısmını biliriz, bir kısmını bilemeyiz. İnsan gördüklerini, eline geçenleri biliyor. Bir de bizden uzaklaştırılmış kim bilir nice sıkıntılar, dertler, hastalıklar var, belalar var, musibetler var. Yani Rabbimizin koruyup da bizim bundan haberimizin olmadığı, belki bir kazadan, başımıza gelecek bir büyük beladan biz korunduk ama bilmiyoruz, haberimiz yok. Çünkü insanoğlu zahir dediğimiz, yani gözle gördüğüne bakıyor. Evet, görecek. Efendim, yemek yiyecek, önce bir görecek. Bir şey alacak, görecek. Yani insan görmeyi seviyor. Bu nedenle Allah-u Teala haber verir. Onlar bakmazlar mı der. Efela yenzuruna ilel ibili keyfe hulikat.
Onlar bakmazlar mı diyor Cenab-ı Allah Teala. Şimdi demek ki bakmanın ardından bizden istenen şey görmektir. Evet. Nice insanlar bakar ama görmez. Onlara ne denir? Bakar kör denir. Adamın gözleri var. Evet. Ama görmüyor. Görme özelliği ondan alınmış. Yok. Kimisi doğuştan, kimisi daha sonraki başına gelen bir hastalık sebebiyle gözün görme özelliğini kaybeden insanlar. Gözleri var ama görmüyor. Rabbim de bizden görmemizi ister. Gördükten sonra ne var peki? Ondan ibret almak var. Şimdi benim okuduğum ayetler İsra suresindeydi. Cenab-ı Allah Teala bu ayetlerimizin içerisinde 36. ayetimiz var. Şöyle buyuruyor. Bismillah. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Evet. Cenab-ı Allah Teala hiç bilmediğiniz bir şeyin peşi sıra gitme der Allah-u Teala. Çünkü kulak, göz ve kalp, bunların her biri bundan sorumlu bulunmaktadır diye de açıklama yapıyor Cenab-ı Mevla. Bakın, göz, kulak ve kalp. El var, ayak var bakın. Bunlar Allah-u Teala saymadı bunları. Çünkü bu ayetin içerisinde olacak olan zan ettiğimiz şey var ya, ben öyle zannediyordum. Bakın. Buradan kaynaklanan bir hataya düşme var. Bunun içerisinde yalan olabiliyor. Bunun içerisine iftira giriyor. Öfke giriyor. Bir yanlış anlamadan dolayı. Çünkü kıymetli müminler, insan bir şey hakkında eğer %50 ile %70'e kadar bir bilgi sahibi ise bunun adına zan deniyor. Zan budur. %50 ile %70 bir konu hakkında. Eğer bir insanın bir konu hakkındaki bilgisi %70 ile %80, %90, %100 gibi kesin olursa bunun adı yakin oluyor. Yakin. Mesela ilmel yakin sözünü kullanıyoruz. Yakin, yani gözle gördüğün, en iyi bildiğin şeyin adıdır. Yakin ilmi. İlimler ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin olmak üzere de üçe ayrılır.
Bir insan öncelikle ilmel yakin dediğimiz şey. Mesela kardeşime diyorum ki hiç İngiltere'ye gittin mi? Gitmedim. O zaman senin duydukların, okudukların, araştırmaların eğer gerçekten kayda değer bir şeyse bu bilginin adı yakın ilmi değil, zan ilmidir. Yani %50, %70. Eğer bir insan bir konu hakkında %50'ye kadar da bilgisi yoksa biraz bak, biraz var. Bunun adı ilim değildir. Bunun adı kuruntudur. Bak, biz mesela kuruntu kelimesini başka şekilde anlıyoruz. Değil. Bir konu hakkındaki yeterli bilgiye sahip değilsek bunun adı kuruntu oluyor. Tehlikedir. Bunun için cahilin tehlikesi çok büyük oluyor. Hani bir söz vardır, derler ya, bir hekim yani bir doktor bir hata yapar, en fazla ne olur? Kişi ölür. Ama o insan da bir hata sonucu ölmesinden dolayı şehit olur. Yanlış tedavi. Ama bir ilim konusunda yanlış bir bilgi bir insanı dinden eder. O daha kötü. Yani belki sizler de bugüne kadar çok yaşamışsınızdır. Bir konu hakkında ya ben bunu bugüne kadar yanlış biliyormuşum dediğiniz olmuştur. Yanlış biliyordum. Evet, işte insanın bu yanlış bilmesi kuruntu sınıfına girer. %50'ye kadar olan bilginin adıdır. Bizden istenen şey bunu artırmaktır. Bir şey hakkında eğer bir bilgi sahibi değilse, işte o zaman bu okuduğum ayet-i kerime, İsra suresi 36. ayet-i kerime hemen karşımıza çıkar. Bilmediğin bir şeyin ardına düşme diyor Allahu Teala. O zaman bizden istenen şey bilmek. Abdest nasıl alınır? Efendim birisi öğretir ya da kendiniz okursunuz. Bir bilgi sahibi oldunuz. Efendim namaz nasıl kılınır? Birisi size tarif eder ya da okursunuz, bilgi sahibi olursunuz. Efendim bir kardeşim Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendi. Ama diğer bilimler, araştırmalar, diğer meslekler, diğer konular, bunların tümü hakkında bir insan her şeyi bilmesi mümkün değil. Ama bir insan hiç değilse bir şeyi iyi bilmeli. Bir şeyi hakkında evet bu konuda bak falanca kişiye gidin. O bu konuda ehildir.
Denildiği bir özelliğimizin olması lazım. Bazı insanlar vardır, suya sabuna dokunmaz. Kimi insanlar vardır, bilir ama bildiğini başkalarına bildirmez. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? O zaman da insan bildiğini saklama yaptığı için, bakın, bildiğini saklamış oluyor. Adam parasını saklar, malını saklar, tamam. O onu bağlayan bir şey. Ama bilgini saklayamazsın. Çünkü o bilgi sana emanettir. Bilginin sadakası vardır. Neyi biliyorsan bildiğini bir başkasına söylediğin zaman bu sana sadaka sevabı kazandırıyor. Bugün param var, para veriyorsun. Hep bildiğimiz şey bu. Sadaka bu. Değil mi Eyüp kardeşim? Sadaka nedir diye sorsam böyle işte birisine ihtiyaç sahibi olan birisine bir şey vermek. İyi de bu sadakanın sadece kollarından bir tanesi bu. Efendim 6 Eylül Belediyesi dedik, Karesi Belediyesi dedik. Tamam adı bu ama bunun adı altında kaç tane birim var? Kaç tane birim var? Merkez çatı ne? Efendim bu. Ama onun altında hangi birimde çalışıyorsun? Hangi birimdesin? Bak soruyoruz. Buyurun. Sadaka dediğin zaman çatı. Bunun alt birimleri var tekrar. Yani parayla vermiş olduğun şeyin adı sadece ondan bir bölümdür. Ona bakarsanız bir müminin diğer bir mümin kardeşini gördüğünde şöyle tebessüm etmesi, o da sadakadır. Hal ve hatırını sormak, o da sadakadır. Ziyaret etmek, aman yarabbim, ibadet sadakadır. Daha da büyüktür. İşte bunlardan bir tanesi olan da bir şey biliyorsun, öğrenmişsin. Öğrendiğini bir başka insana söylediğin zaman bu da sana sadaka sevabı kazandırıyor. Burada kişi bildiğini doğru bilmenin çabasında olmalı. Bakınız, Mekke'de bir üniversitede bizim ya Türk arkadaş hadis ana bilim dalında doktorasını yaptı. Kendisine başka birisi sormuştu. Bugüne kadar kaç hadis biliyorsun dedi. Ne dedi biliyor musunuz? Bak branşı bu. Bir hadis dedi. Şaşırırız değil mi? Ya size sorsak siz bile en az 20-30 tane hadis bilirsiniz yani. Ama o bir hadis diyor ama o hadis ile ilgili her şeyi inceden inceye tamamen araştırmış. Her konuda bilgi sahibi olmuş. Evet. Bunun için der büyüklerimiz, bir şey hakkında her şeyi bil. Ama her şey hakkında bir şeyler bilsen olur. Ama bir şey hakkında bir insan her şeyi bilmeli. İşte bu dediğimiz sınıf, yani ihtisas dediğimiz alan budur. Bir insan eğer her şeyi bilmeye çalışırsa hiçbir şey sahibi olamaz.
Bizden istenen şey bildiğini iyi bil. Rabbimin vermiş olduğu bu okuduğum ayet-i kerime bize bunu gösteriyor. Aman diyor bak, bilmediğin bir şeyin ardına düşme, peşi sıra gitme, yanılırsın. Bugün başımıza gelen birçok sıkıntılar bu değil mi? Efendim birisi gelmiş size bir şey söylemiş, hemen inandınız. İnanmayın kardeşim. Lütfen inanmayın. Niye biliyor musunuz? Çünkü Allahu Teala yine başka bir ayet-i kerimesinde öyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebeyin fetebeyyenu. Aman ya Rabbi. Yani birisi geldi sana bir haber verdi, bir şey söyledi. Aman araştır, hemen inanma. Çünkü bazı insanlar böyle birisinden laf alıp başkasına götürmekten çok zevk alır. Böyle bunlardan gıdalanan insanlar vardır. İnsanların huzurunu kaçıracak, insanların mutluluğunu yarı yolda bırakacak, insanların arasını açacak. Böyle işleri yapmaktan zevk alan insanlar yüzyıllar öncesinde de vardı, geçen asırda da var, 10 yıl önce de var, bugün yine var. Çünkü bunlar hep var olacak. Niye? Allah çünkü ayet-i kerime ile bunları yasak kılmış. Yasak kılınan bir şeyin kıyamet gününe kadar devamı gelecektir kıymetli müminler. Evet, siz aynaya baktığınız zaman kendinizi görüyorsunuz ya. Zannetmeyin ki herkes sizin gibi. Hayır, öyle değil. Bakın burada tam yeri gelmiş bir şey söyleyeyim. Bir hayvanat bahçesinde, önce özür dileyerek bu konuyu anlatayım. Özrümü diledim bakın, başta söyledim. Hayvanat bahçesinde işte efendim kafesler var, üzerinde isim yazılı. Ne varsa işte aslan, kaplan, yılan, şu, bu, bu, bu. Ve bir yerde şu yazı var. Diyor ki dünyanın en tehlikeli varlığı. Merak ediyor değil mi insan? Dünyanın en tehlikeli varlığı. Evet. Kapıyı açıp da girersen içeride ayna görüyorsun. Tek ayna koymuşlar. Yani tehlikeli olan ayna değil. Aynaya baktığı zaman insan kendisini görüyor. Yani insan Allah korusun. Aman ya Rabbi. Yani hele onun nabzına dokunuver, menfaatine dokunuver. Gerçek yüzler nasıl ortaya çıkıyor? İyi günde herkes iyidir. Senin varlıklı günde herkes senin arkadaşın, dostundur. Hadi bakalım bir başın darda olsun, bir sıkıntı başına gelsin. Arayanın soranın var mı bakalım? Yani insan daha tehlikeli. Yani bugün hayvanlar vardı kendi cinsleriyle beraber. Bakıyorsun kardeşim, biz de insanız, hepimiz insanız. Ama biz insanlar olarak kendi içimize kaça ayrılmışız? Aman ya Rabbi. Ya baktığımız zaman bugün cezaevlerinde yatan insanlar, bugün vahşetin alasını yapanlar kim? Yani insanın insanı yaptığını cümle alem yapmıyor. Tehlike. İşte Cenab-ı Allah da Celle Celaluhu bizlere uyarıyor bizlere. Bak diyor, bak ayet-i kerimeyle. Göz, kulak, kalp bunların tümü diyor, bundan mesuldür diyor. Yani senin baktığın zaman yanlış görmüş olabilirsin arkadaşım.
Ya ben öyle zannettim. Hayır, bakın ne oldu? Demin sözümün başına geldim. O zaman ilmin %50 ile %70 arası neydi? Zandı. Zan etmek çok tehlikeli bir şey. Zandan Allah'a sığınıyoruz. Ama güzel düşünce, yani biz kendimizi güzelleştirebiliriz. Düşüncelerimizi güzelleştirebiliriz. Ne yapıyoruz? Berbere gittiğimiz zaman arkadaşımızın önüne oturduktan sonra bir de kalkınca bizim şeklimiz aynı olmuyor. Giysilerinizi güzelleştirebilirsiniz. Bahçenizi güzelleştirebilirsiniz. Evinizi güzelleştirebilirsiniz. Peki gönül? Gönül güzelleştirmek, ya o da yine bizim elimizde olan bir şey. Bu neyle başlar biliyor musunuz sevgili müminler? İşte Rabbimin ayetinde haber vermiş olduğu üç işaret. Üç tane ok atıyor Allahu Teala. Bak bir diyor göz, iki kulak, üç kalp. Bu üçü senin gönlünü güzelleştiren ya da çirkinleştiren şey. Bu daha çocukken başlayan bir şey. Çocuklarımıza eğitimi biz şimdiden hazırlamamız gerekiyor. Bakın bir insan eğer çocuğunu çok seviyorsa daha çocuğu sahibi olmadan evvel onun tarlası olacak olan anne seçimini iyi yapmalı. Eş seçimini iyi yapmalı. Çünkü gelecekte çocuğum olsun dediği benim neslimi devam ettirecek olan çocuklar için önce toprak olan eş seçimi çok önemlidir. Asil azmaz, bal kokmaz çünkü balın aslı çiçektir. Öncesi çok önemli. Peki ne yapacağız? Çocuklarımız gelecekte hayırlı insanlar olsun. Hayırlı insanlar olsun derdini taşıyan bir anne ve baba çocukların daha eğitimine çocuk yaşta başlarken onun da gözlerine, onun kulaklarına, onun diline, onun kalbine efendim nüfuz etmesi gerekiyor, müdahale etmesi gerekiyor. Çocuk anne ve baba ile yetişiyor. Anne ve babası onun örneğidir. Bakıyorsunuz çocuk baba gibi, babası gibi konuşmaya başlıyor. Babası gibi davranmaya başlıyor. Babası gibi oturuyor. Babası gibi konuşuyor. Babası gibi yemek yiyor. Çünkü onu görüyor. Onun için model baba. Anne model kız çocuğu için. Atalarımız demiş yani anasına bak kızını al. Biz hep bunu nasıl anlamışız? Ha, güzellik açısından. Yok kardeşim, güzellik dediğin şey geçici. Malım var diye güvenme, bir kıvılcım yetiyor. Güzelim diye baktığın zaman aynada yakışıklıyım diye güvenme. Vallahi yüzünde çıkan bir sivilce senin güzelliğini bitiriyor. Ya da bir hastalık. Peki neden o zaman anasına bak kızını al? Yani annedeki asalete bak. Annesinin babası yani eşine davranışına bak. Çünkü çocuk annesi babasına nasıl davranıyorsa evlendiği zaman o da eşine öyle davranacak. Öyle gördü çünkü.
Kıymetli müminler, biz şimdi Ramazan ayı içerisinde yaşarken Ramazan ayının fırsatından da habersiz kalıyoruz. Bakın, eğer bir insan madde ile manayı anlayamadığı takdirde şekile takılı kalır. Bugün efendim yapma neler var? Meyveler var değil mi mutfak aksesuarları olarak? Aynısı, muzun aynısı, elmanın aynısı, üzümün aynısı. Gerçekten aynısı. Aylarca durur orada tabağın üzerinde, hiç bozulmaz. Ama yep bakalım yiyebiliyor musun? Yiyemezsin. Çünkü onda bir şey yok ki. Sadece o plastik. Yani yemiyoruz. Görüyoruz, yemiyoruz. Aynı. İbadetler bugün bizim maddeden manaya inmesi gerekiyor. Manaya inmediği için bir sıkıntı yaşıyoruz. Bugün oruçlarımız maddede kalıyor. Çok affedersiniz. Bugün bir herhangi koyunu, kediyi, köpeği bir yere bırakın, aç bırakın. O da aynı şekilde ne yapar? Aç kalır. Yani oruç aç kalmak değildir. Orucun gelme sebebi misafir olarak bize sizi aç bırakmak değildir. Mana aleminden size bir şeyler tatmaktır. Çünkü bunlar ikramdır. Allah-u Teala'dan gelen ikramlar. Ne yapıyoruz biz? Efendim size Vali Bey davet etti. Size bir hediye vermek istedi size. Siz o hediye alıp efendim hiç yüz art edip ya da bıraksanız, değer vermeseniz ne olur? Saygısızlık valiye olur. Ya da efendim şöyle bir örnek vereyim tekrar. Siz birisine bir hediye verdiniz. O da aldı, kenara koydu. Ne yaparsınız? Üzülürsünüz. Saygısızlık kabul edersiniz. Allahu Teala da Celle Celaluhu Ramazan ayını bize 11 ayın sultanı olarak, hediye olarak veriyor. Yani Allah'ın hediyesidir bu. Ne yapıyoruz? Pazara gittiğimiz zaman pazardan böyle alacak olduklarımızı seçiyoruz tekrar. Ama ne yapıyoruz? Hem iyisi olsun hem de biraz fiyatı uygun olsun istiyoruz. Bu alıcı için. Peki satıcı için ne yapıyor? Satıcı da efendim ne kadar daha fazla pahalı satarsam o kadar kâr olur diyor. Düşüncesi bu. Peki Ramazan ayını bir pazar yeri gibi düşünelim. Burada alışveriş var şimdi. Normal zamanda bir mümin kardeşim ne yaparsa yapsın yapmış olduğuna verilen bir sevap var. 1'e 10 en az. Ama Ramazan ayı geldiğinde bunun sevabı kıymetli müminler. Bakın rakamı bir daha söylüyorum. Yani bin, bin. Bugün ne yaparsan namaz kılıyorsun, tesbihatın var, duan var, iyiliğin var, hayrın var, hasenatın var, ziyaretin var. Yani bir mümin olarak Ramazan haricinde yapmış olduklarına Ramazan ayında yine yapıyorsun. Sadece yapmış olduklarına verilen sevap artıyor zaten. Peki bu ne? Allah'ın hediyesi. Eğer bir mümin aynı şekilde Ramazan ayı gelmiş ama diğer aylar gibi hiç farkı yok. Oruç yok, namaz yok, ibadet yok. Bu Allah'tan gelen ikramı, hediyeyi kabul etme gibi olur. Allah'a karşı saygısızlıktır. Bugün aynı şekilde kardeşim oruç tutmuyor olabilir. Rahatsızlığı vardır. Ama rahatsız olan insanın saygısı nerede? Hani oruç tutan arkadaşa saygı? Saygı daha önemlidir.
Bir fuar düşünün şimdi. Arkadaş fuara malını teşhir etmek için gidecek. Günler öncesinden 2 günlük, 3 günlük için fuara nasıl hazırlık yapıyor? Buyurun size bir fuar. Evet, Kadir Gecesi. Hadi Ramazan ayı bugün 20. Bugüne kadar değerlendiremedi diyelim. Bu bizim kendimizi pazarlamadır aslında Allahu Teala'ya karşı. Bak ya Rabbi, ben senin kulunum. Yani demin dedim ya, maaşımız daha çok olsun. Ticaret arkadaşımız sattığı zaman malından daha çok kar kazanayım. Hep bu derdimiz bu. Peki ibadetlerden dolayı biz neden daha çok sevap kazanmanın derdinde olmayalım? Allah vaat ediyor çünkü bu. Ey benim kulum diyor. Buyurun size Ramazan ayı diyor. Ne yaparsanız diyor. Ne yaparsanız. Ya peki boş boşa geçen zaman için kim kazanıyor? Bakın kazanan biz olmazsak o zaman biz zarar etmiş oluruz. Biz zarar etmek için değil kazanmak için varız. Dünyada hangi arkadaşım sabah evinden çıkarken ya bugün çıkayım da bir kaza yapayım. Hangi esnaf arkadaşım bugün açayım dükkanı bugün bir zarar edeyim. Hayır, kimse kaybetmeyi sevmez. Biz kazanmayı seviyoruz. O zaman dünya ahireti kazanma yeridir. Biz ne yaparsak kendimiz için yapıyoruz. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet diyor Allahu Teala. Ey mümin kardeşim, lütfen bir günü 24 saattir. Boşa geçecek vaktimiz yok. Ne yaparsan kendine. Sonra bunun pişmanlığı kalıyor. Pişmanlık var. O pişmanlık da telafisi yok. Cenab-ı Allahu Teala Celle Celaluhu bize her günümüzü Ramazan ayı gibi ve her vaktimizi Kadir gibi bilip değerlendirenlerden eylesin inşallah. Sözü şöyle bitireceğim. Pek fazla efendim azaptan, cehennemden bahsetmeyi fazla sevmiyorum. Ama aklımıza kalsın diye söylüyorum. Zebaniler var ya, cehennem zebanileri. Onlar diyecek birbirine. Sen ömrün boyunca hiç mi Ramazan ayına denk gelmedin? Bir Ramazan ayı dahi yaşasaydın ya diyecek. Yani her şey fazlasıyla sevgili müminler. Her şey fazlasıyla. Cenab-ı Allah Teala Celle Celaluhu demin sözümün arasında söylemiş olduğum şey maddeden manaya, hakikate inebilmeyi bize nasip eylesin. Neyi niçin yaptığımızı bilmeyi ve bildikten sonra da onun sevabını ancak ve ancaktan Allah'tan beklemeyi bize nasip etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.